Hoş geldiniz Ozan Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Bu yıl 6. düzenlenen Uluslararası Kozmetik Kongresi'nde geçen yıllara oranla dikkatinizi çeken konu başlıkları nelerdir?
Geçen yıla oranla konu başlıklarımızda değişmeler oldu ama aslında ana temamız benzer. Çünkü geçen sene sürdürülebilirlik konuştuk. Bu sene biraz daha detaya indirgeyip Green Deal özelinde kozmetik sektöründe neler yapabileceğimizi konuşuyoruz. Çok önemli bir konu. Şu anda zaten tüm dünyanın aslında tüm sektörlerde konuştuğu bir konu sürdürülebilirlik ve bunun alt katmanları. Bunun paralelinde bizim Kozmetik Üreticileri ve Araştırmacıları Derneği olarak aslında bunun üzerine değiniyor olmamız ve bunun üzerine çalışma yapıyor olmamız çok değerli. Biz paralelde bu çalışmaları yapmaya devam ediyoruz. Aktif olarak etkinlikler de yapmaya devam ediyoruz. Bu konunun üzerine dünyadaki aslında paralel yansımaları takip ederek biz de çalışmalarımızı tamamlıyor olacağız en kısa sürede.
Peki bu bahsettiğiniz yeşil mutabakat ve sürdürülebilirlik konularının kozmetik sektörü için önemi nedir?
Aslında bu konular tüm sektörler için çok çok önemli. Özellikle üretime endeksli sanayiyle bağlantılı sektörlerin tamamında önemli konular. Fakat kozmetik bir başlı başına kimya sektörünün bir alt dalı olduğu için kimya şirketlerinin ve kimya sektöründeki firmaların çok daha önemsemesi gereken bir konu. Çünkü aslında biz paralelde en çok atıkları, en çok doğaya zarar verecek çalışmaları yapan da şirketleriz. O yüzden bizim bunun karşılığında olabildiğince şirketler olarak, firmalar olarak CO2'muzu kontrol altına alıp gerçekten doğaya zarar vermeden bu işleri yapıyor olmamız lazım. Bunun karşılığındaki çalışmaların hepsini hızlandırıyor olmamız lazım. Bu sorumluluk bilinciyle hareket ediyor olmamız lazım.
Peki önümüzdeki yıl yapılacak kongre için ekstra bir öneriniz var mı?
Önümüzdeki yıl yapılacak kongreyle alakalı bu temaların takibinde çalışmalar yapıyor olmamız gerekiyor. Çünkü biz aslında bu temalara, bu konulara değindikçe buradan çıkan fikirlerin yönetilmesi çok değerli oluyor. Mesela bu sene Upcycle projemiz var. Upcycle projemizin yanında sürdürülebilirlikle alakalı yapılan packaging, tasarım, inovasyon çalışmalarımız var. Bunlar çok değerli çalışmalar. Bunlar aslında bizim sürdürülebilirlik teması üzerinde yaptığımız başlık altında oluşturulan temalar ve bunlar sektöre, firmalara, markalara çok katma değerli işler yapmasını sağlıyor. O yüzden biz bu konuda sürdürülebilirlik temasından vazgeçmeden sürdürülebilirlik temasının alt metninde neleri daha çok doldurabiliriz konuşmamız gerekiyor.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.